Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle çok güzel bir limonlu cheesecake yapacağım. Bunun için ilk olarak tabanını yapmakla başlıyoruz. Kalıbın tabanına ilk olarak yağlı kağıt koyuyorum ve kelepçesini takıyorum. Sonrasında taban kısmına folyo serdim ve kenarlarını folyo ile sarıyorum. Kenarlarını folyo ile kaplamamın sebebi ise cheesecake'imin kenarlarının beyaz olmasını istediğimden kaynaklı. Bu şekilde sarma işlemini tamamlıyorum. Öncelikle cheesecake'imin taban kısmını yapmakla başlıyorum. Bunun için iki paket burçak bisküvi kullanacağım. Bisküvilerimi un haline gelene kadar rondodan geçiriyorum. Diğer tarafta sos tenceremin içerisine yüz gram kadar tereyağı ekledim ve erittim. Bu şekilde. Dilerseniz fındık da ekleyebilirsiniz. Çok yakışıyor. Tereyağını ekledim. Bu şekilde karıştırıyorum. Karıştırma işlemim tamamlandıktan sonra kelepçeli kalıbımın üzerine yayıyorum. Silikon spatulam ile üzerini bastırıyorum ve buzdolabına kaldırıyorum. altı yüz gram kadar labne peyniri kullandım. Üzerine bir su bardağı toz şeker ekliyorum. iki yüz gram kadar ve bunları güzelce karıştırıyorum. Üzerine bir kutu krema ekliyorum. iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta ve bir paket vanilya ekliyorum ve karıştırıyorum. Karıştırma işlemim tamamlandıktan sonra yumurtalarını ekliyorum. Toplamda üç adet yumurta kullanıyorum arkadaşlar. Teker teker ekliyorum ve karıştırıyorum. İkinci yumurtayı ekledim. İyice harca yedirene kadar karıştırıyorum. Ve son olarak üçüncü yumurtayı ekliyorum ve karıştırıyorum. Taban kısmına bu şekilde yayıyorum harcımı. Tezgaha bu şekilde bir tık vuruyorum. Üzerindeki köpüklenmeler gitsin diye. Cheesecake'imde çatlaklık oluşmasın diye tepsiye su ekliyorum. Bir taraftan da limonlu sosumu hazırlıyorum. Bunun için bir su bardağı limon suyu, yarım su bardağı toz şeker, yarım su bardağı su, suyun içerisine iki yemek kaşığı nişasta ekliyorum ve bunları açıyorum. Karıştırarak. Bunu sosuma ekliyorum.
Karıştırıyorum ve pişiriyorum. Ben biraz da zerdeçal ekledim arkadaşlar. Renginde hoş bir görüntü yaratıyor. Dilerseniz siz de eklemeyebilirsiniz. Bu şekilde kaynama işlemim tamamlandı. Cheesecake'im de pişti arkadaşlar. Yaklaşık yüz altmış derecede kırk dakika kadar pişirdim. bir saatte fırında dinlendirdim. Görmüş olduğunuz gibi üzerinde hiçbir çatlaklık yok. Limon sosumun üzerine de bir paket vanilya ekliyorum ve karıştırıyorum. Cheesecake'imin üzerine yayıyorum. Görmüş olduğunuz gibi buzdolabına kaldırıyorum. Normalde bir gece buzdolabında bekletilmesi gerekiyor ama ben fazla bekleyemedim. iki saat içerisinde süsleme işlemimi tamamlamaya geçtim. Bu şekilde kenarına ayırdım kelepçeli kalıptan. Görmüş olduğunuz gibi kenarları tam istediğim gibi bembeyaz. Ve sanırım en zevkli kısmına geçtim, süsleme kısmına. Bu şekilde limon dilimleriyle süslüyorum. Siz de istediğiniz meyve çeşitlerini kullanabilirsiniz. Ben böğürtlen, frenk üzümü kullandım. Evet arkadaşlar, cheesecake'imi bu şekilde tamamladım. Yıllardır bu ölçülerle yapıyorum ben cheesecake'imi. Gerçekten hiçbir şekilde yanılma payı yok. İstediğim sonucu da elde ediyorum. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomu faydalı bulduysanız, beğenirseniz ve yorumlar yaparsanız çok sevinirim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın diyorum.